Sonra sizin merak ettiklerinizi, sizin sorularınızı dinleyip elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağız. Türkiye'nin elde ettiği başarılar herkesçe takdir ediliyor ama biz daha işin başındayız. İşin başındayız, bu yetmez. Bizim için de yetmez, milletimize bu yakışmaz. Ama dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman da çok daha güçlü olmamız gerektiğini görüyoruz. Bugün biraz önce Ukrayna Savaşı'ndan bahsettim. Libya'da halen kırılganlık devam etmiyor mu? Suriye'de etmiyor mu? Libya'da halen var. Yemen'de çatışma var. Afganistan'daki durum ortada. Kafkasya'daki kırılganlık ortada. Şöyle etrafımıza bir bakıyoruz. Ötesine doğru gidiyoruz. Çin'le şimdi rekabet daha da keskinleşti. Büyük güçler arasında rekabet sistemde önümüzü göremiyoruz. 3 sene sonra, 5 sene sonra ne olacağını göremiyoruz. Dolayısıyla sistem yetersiz olunca bir de ortaya birçok aktörler çıkmaya başladı. Yükselen ülkeler var. Çin artık ben diyor politikada da varım diyor. Sadece beni ekonomik güç olarak saymayın diyor. Hindistan keza öyle. Kore, Japonya ben varım diyor. Avustralya, Amerika ve İngiltere ile beraber Çin'i çevreleme politikası izliyor. Afrika'da, uyanan Afrika'da yeni güçler ortaya çıkıyor. Latin Amerika'ya gittiğimiz zaman güçler ortaya çıkıyor. Ve güç paylaşımı, rekabetinin olduğu yerde herkes birbiriyle rekabet etmeye başladı. Güç paylaşımı var dünyada. Bu güç paylaşımının neresinde olacağız biz? Şu andaki halimizle yetinirsek çok sağlam yerde olmayız. Şu anda sağlamız ama bu sağlamlık da yetmez bize. Daha fazlasını yapmamız lazım. Dünyada ilk ona girmemiz lazım. Şu anda Türkiye'nin izlediği o akıllı güç olarak yerine geldi sert güç, yerine geldi yumuşak güç. Tüm unsurlarımızla beraber o akıllı güç olan Türkiye'nin şu andaki hamleleriyle küresel aktör olması önemli bir başarıdır. Ama gelecek önümüzdeki yıllarda sorunlar devam edecek. Terör sorunu devam edecek. Irkçılık, İslam düşmanlığı devam edecek. Bizden başka bunlarla mücadele edebilen bir ülke var mı? Niye bu İskandinav ülkelerinde Kur'an yakma eylemleri, bu alçak eylemler Türkiye Cumhuriyeti'nin büyükelçiliğinin önünde oluyor? Niye Türk bayrağıyla beraber yapıyorlar? Çünkü biliyorlar ki İslam düşmanlığıyla en büyük mücadeleyi de Türkiye yapıyor. O yüzden Türkiye'yi, Türk milletini hedef alıyorlar. Diğer taraftan çatışmaların biteceğini kim söyleyebilir? Yani terörle mücadelemizi sürdürmemiz lazım. Göç meselesi evet bizi de etkileyen bir meseledir. Bu Bu yani göz ardı edilecek bir mesele değil. Uzun yıllar sürmüş. Ama önümüzdeki yıllarda Covid sonrasına da baktığımız zaman trendlere bu dünyanın önemli bir sorunu olmaya devam edecek. Yunanistan'la tüm meselelerimizi çözmüş değiliz. Şimdi depremden dolayı bir yumuşama oldu. Evet, iyi, bu diyaloğu devam ettirmemiz lazım ama meselelerimizin henüz daha çözülmediğini de kabul etmek lazım. Diplomasi ve diyalogla bu sorunların çözümü için de adımlar atmamız lazım bizim. Ama haklarımızı da korumamız lazım. Hem bizim hem Kıbrıs Türk'ün. Sonuçta şunu söylemeye çalışıyorum. Bundan sonraki süreçte Türkiye'nin istikrarı, gücü çok önemli. 15 Temmuz'da biz bir şey gördük. 15 Temmuz'da yani devlet milletin bağının daha güçlenmesi gerektiğini de anladık. Ayrıca 15 Temmuz'da siyasi partilerin hepimizin görüşleri olabilir. O yüzden ayrı ayrı siyasi partilerdeyiz. Ayrı siyasi partilerde olabiliriz ama vatan sevgimiz, Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti bizim ortak paydamızdır ve birinci önceliğimizdir. Dolayısıyla bunu söyleyen partilerle de Cumhur İttifakı kurmamız gerektiğini gördük ve ilk olarak Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı'nı oluşturduk. Büyük Birlik Partisi aynı şekilde dahil oldu ve Yeniden Refah Partisi de aramıza bu seçimlerden önce katıldı. Yani Cumhur İttifakı'nın güçlü olması gerekiyor. Çünkü ne kadar güçlü olursak o kadar istikrarlı oluruz. Şimdi Cumhuriyetimizin birinci asrı başarılı oldu. Özellikle de gurur duyarak söylüyorum. Kurucu üyesi olmaktan da gurur duydum. AK Parti iktidarları sayesinde, Cumhurbaşkanımızın liderliği sayesinde oldu. Bunu isteyen istediği yere çeksin. Rakamlar ortada. Kimse rakamları çarpıtamaz. İdeolojilerimiz farklı olur, görüşlerimiz farklı olur, hayat felsefemiz farklı olur, farklı etnik gruptan oluruz, farklı inançtan oluruz, farklı mezhepten oluruz. O ayrı bir şey. Ama rakamlar ortada. Ama Cumhuriyetimizin ilk asrı tüm zorluklara rağmen başarılı oldu. Ama biz yine Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye asrı, Türk asrı, Türk dünyası asrı yapmamız lazım. Hedefimiz budur.